Çok kıymetli Elbistan hemşerilerim, bugün burada Elbistan Edebiyat ve Sanat Derneğimiz ile Kültür Sanat Derneği'nin değerli şairimiz, yazarımız, hocamız Akif Dut Bey'in yeni çıkan kitabını tanıtmak, analiz etmek ve imza programıyla taçlandırmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle buraya kadar gelip bu salonu şereflendirdiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Biz biliyoruz ki yolumuzun pusulası birliktir. Çünkü büyük ustalar da bize böyle öğüt vermiştir. Büyük ustanın dediği gibi, Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir bela, dava insanlık davası, dava memleket davası. İşte biz de bu inançla Elbistan'ımızın, şairlerimizin, yazarlarımızın, ozanlarımızın ve sanatçılarımızın yanında olacağız. Çünkü onların sesi bizim sesimizdir. Genç kalemlerin yetişmesi, yeni şairlerin, yeni ozanların, yeni sanatçıların görünür olması için mücadele edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki her yeni kalem memleketimizin geleceğine açılan bir penceredir. Kıymetli dostlar, sanat birliğimizin harcı, kültürümüzün temeli, gönüllerimizi birbirine bağlayan güçlü bir köprüdür. Bu köprüyü birlikte kuracağız, birlikte yürüteceğiz, birlikte yaşatacağız. Hocamız Akif Dut'un yeni kitabının hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Siz değerli misafirlerimizi muhabbetle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.